Anne baba biricik oğullarına takvalı bir eş seçtiler. Düğünden sonra oğulları ve gelinleri yeni evlerine taşındılar. Kadın eşinin ana babasını her hafta ziyaret eder ve ihtiyaçlarını giderirdi. Adamsa işiyle meşgul olduğunu öne sürüyor ve onları umursamıyordu. Bu da eşini üzüyordu. Bir yıl sonra güzel bir çocukları oldu. Kayınvalidesi buna sevinemeden vefat etti. Kayınpederi ise hayatını paylaştığı eşinden ayrıldığı için çok üzgündü ve sağlığı kötüye gidiyordu. Kadın eşinden birlikte yaşamaları için babasını evlerine getirmesini istedi. Kadın ona hizmet edecek ve rahat ettirecekti. Kocası bu teklifi kabul ederek babasını evlerine getirdi. Bir süre sonra kayınpederi maddi ve manevi olarak kötüye gitmeye başladı. Birçok şeyi unutuyor, çocuk gibi davranıyordu. Bu durum oğlunu sinirlendiriyor ve ona kötü davranmasına sebep oluyordu. Oğul ne zaman babasına kötü davranmaya kalksa eşi onu engelliyor ve şu hadisi hatırlatıyordu. Baba cennetin orta kapısıdır. Dilersen bu kapıyı terk et, dilersen muhafaza et. Adam babasına karşı sertti fakat çocuğuna karşı gayet yumuşak davranıyordu. Ona karşı şefkatliydi ve onunla saatlerce oyun oynuyordu. Adam babası ne zaman çocuğuna yaklaşsa veya kucağına alsa korkuyordu. Babasının onu istemeden ve bilmeden öldüreceğini düşünüyordu. Bu korkulardan kurtulabilmek için babasından kurtulmaya karar verdi. Bir gün karısını, oğlunu ve babasını aldı. Onlarla çölde sakin bir yere gitmek için güzel bir yolculuğa çıktı. Yemek yedikten sonra adam karısından çocuğunu kucağına alarak peşinden arabaya koşmasını, babasını koca alanda bir başına bırakmasını istedi. Böylelikle ya biri onu kurtarırdı ya da bir kurt onu yerdi. Karısı tebessüm ederek kocasının bu isteğini yerine getirdi. Karı koca yarım saat arabayla gittikten sonra adam karısından oğluyla oynamasını ve öpmesini istedi. Karısı da ona oğullarını dedesiyle bıraktığını söyledi ve ileride senin yaşlı babana yaptığını sana yapacaksa neden şimdi yanında olsun ki? Yarın öbür gün seni çölde bırakır, kurtlar da gelir seni yer dedi. Adam bir anda sarsıldı ve ağlamaya başladı. Çok hızlı bir şekilde babasını bıraktığı yere döndü. Orada babasının torununu kucakladığını ve yanına koyduğu taşları kurtlardan birine attığını gördü. Gözyaşları yanaklarından süzülerek Allah'a dua etti. Kurt kaçıp gitti. Adam babasının yükünü aldı ve babasını alnından öptü. Yaptığını affetmesini istedi. Babası gülümseyerek bir şey hatırlamadığı için onu azarlayamadı bile. Adam o günden sonra babasına en çok iyilikte bulunan kişilerden biri oldu. Ona bu dersi veren saliha eşine olan muhabbeti daha da arttı.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.